Merhaba değerli arkadaşlar. 5. organik denemesiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda başlayalım. Aşağıda bazı organik bileşiklerin formülleri verilmiştir. Hangilerinde cis trans izomeri vardır? Arkadaşlar bir molekülde cis veya trans olabilmesi için karbon-karbon ikili bağda aynı yöne doğru, örneğin şu hidrojen ya da şu CH3'ler ikisi de cis olmayı sağlıyor. O zaman bir de cis izomeri vardır. Cis tire trans dediği zaman arkadaşlar cis veya trans var mıdır sorusu soruluyor size aslında. Hocam bu cis transı nerede demeyin. Bu cis varsa trans da vardır. Bu şekilde yorumlanabilir. İkinci ifadeye bakalım. Şu CH3'lerden dolayı şu an transtır. Evet. Bu arkadaşlar 4 grubun 4'ü de farklı olursa cis trans aranmaz. Üçüncü ifadeye baktığımız zaman burası C2H5, burası da C2H5. O zaman burada cis trans izomeri aranmaz. Doğru cevap ne olur arkadaşlar? 1 ve 2 olur. Cis ve trans var 1 ve 2'de. Sıradaki sorumuz arkadaşlar. Aşağıda organik bir bileşiğin yarı açık formülü verilmiştir. Hangileri doğru olarak verilmiştir ve hangileri doğrudur? Bu bir karboksilik asit. Karboksilik asitlerde adlandırma yapılırken karboksil karbonu 1 numarası alır. 1, 2, 3, 4. 3 metil bütanoik asittir. Bakın 3'te metil var. Bu bileşiğin adı 3 metil. Ana zincirde 4 karbon var. Bütan. Sonra oik asit eki gelir. O zaman 1 doğru. 2. 2 metil bütanoik asit de izomerdir. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi metilin gibi yeri değişmiş. Yani kapalı formülleri aynı. Açık formülleri farklı olduğu için 2 doğrudur. İzomerdir. Aynı karbon sayılı eter ile izomerdir diyor. Yanlış. Aynı karbon sayılı mono karboksilik asit ile kimler izomerdir? Ester izomerdir arkadaşlar. Eter değil. O yüzden 3 yanlıştır. Doğru cevap 1 ve 2 olur. Sıradaki soru bir aromatik sorusu. Arkadaşlar birinci bileşiğimiz fenoldur. Fenol bir alkol değildir. Özellikle bastırarak söylüyorum, bu çok önemli. Fenol bir alkol değildir. Nedir peki? Zayıf asit özelliği gösteren bir aromatik bileşiktir. İkinci bileşik CH3 var gördüğünüz gibi metil benzendir. Metil benzenin bir diğer ismi yani özel ismi toluen olur.
Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? İkinci bileşik toluen. Evet, gördüğünüz gibi toluen. Birinci bileşik fenoldur. Doğru. Birinci bileşik zayıf asit özelliği gösterir. Söyledim. Fenol alkol değildir. Zayıf asit özelliği gösterir. 2 doğru. 1 ve 2 doğru. 3. Birinci bileşik bir monoalkoldür. Yanlış. Fenol bir alkol değildir arkadaşlar. Hani sonuna ol eki geliyor diye böyle kalıcı insan aklına alkolmüş gibi getiriyor ama değil. İkinci bileşikte CH3'ten bir hidrojen çıkarılmasıyla CH3'ten bir hidrojen çıkarılmasıyla oluşan grup arkadaşlar bu olur. Bu bileşiğin adı, unutmayın arkadaşlar, benzil olur. Doğru mu? Doğru. Doğru cevap 1, 2, 4 olur arkadaşlar. Dördüncü sorudayız. Bakın ben bu yıl sanki böyle bir soru gelecekmiş hissine kapılıyorum arkadaşlar. Önemli bir soru tipi aslında bu. O yüzden gerçek anlamda mutlaka anlamanız gerekiyor bunu. Arkadaşlar burası hibrit orbitalini oluşturan A atomunun enerji değişimini gösteren grafik yukarıdaki gibidir. Şu kısmı ayrı, şu kısmı ayrı değerlendirin. Birinci kısım temel hal. Proton sayısını size verir. 2, 4, 6, 7, 8. A atomunun proton sayısı 8. Oksijen olduğunu bilirseniz bu işi çok daha kolay çözersiniz. Bilmeseniz de olur aslında. Şimdi diğer taraf ise arkadaşlar, şurası ise hibrit orbitalini gösterir. Bakın şurada hibritleşmeye katılmamış herhangi bir p orbitali yok. Hibritleşmeye katılmamış herhangi bir p orbitali yoksa bu molekülde kesinlikle pi bağı yok. Kimler pi bağı yapardı? Hibritleşmeye katılmamış p orbitalleri yan yana örtüşerek pi bağı yapardı. Şurası kesinlikle hibrittir. Hibritleşmeye katılan kısımdır. Arkadaşlar hibritleşmede toplam bakın 1, 2, 3, 4 var. Biri S, diğerleri P olduğuna göre hangi hibritleşme olur? sp küp olur. Bu arada arkadaşlar son iki tanesi de birer tane yarı dolu olduğunu gördünüz. Şunlarda da iki tane tam dolu elektron. Burada ortaklaşmamış iki elektron çifti olduğunu gösterir. Bundan sonra soruya geçebiliriz. Hangisi yanlıştır diyor. A atomu sp küpleşmesi yapmıştır. Doğru. A elementinin atom numarası gördüğünüz gibi 8'dir. Doğru. A elementinin karbon ile yapacağı kararlı bileşik. A elementi oksijendi, yani alt grup elementiydi. Bunu yapacağı bileşik karbondioksit tarzında bileşik oluşur. O da gördüğünüz gibi arkadaşlar doğrusal bir molekül. Doğrusaldır. Evet. A elementinin hidrojen yapacağı bileşikte Arkadaşlar yine oksijen anlamına geliyor. Oksijen hidrojen ne yaparsa H2O yapar. Burası kırık doğru olur. Kırık doğruda açı kaç derece arkadaşlar? 104,5 derece. Sevgili gençler, açıları ezberleyin lütfen. Ezber deneysel değerler mutlaka öğrenmenizi tavsiye ederim. D şıkkı doğru. A elementinin florla yapacağı bileşikte bir tane pi bağ bulunur. Şurada söylemiştim. Pi bağ yok. Ayrıca oksijenin florla yapacağı, yani A'nın florla yapacağı molekülde flor, flor üzerinde ortaklaşmamış elektron çift olur. O zaman cevap E şıkkı olur. Arkadaşlar bir alkol sorusu. Yargılardan hangileri doğrudur? İkinci bileşikte hem birinci hem de ikinci alkol özelliği var. Birinci alkol primer, ikinci alkol sekonder alkoldür. Örneğin şu karbona bakalım. OH'ın bağlı olduğu karbon bir karbona bağlı olduğu için primer karbondur. O zaman primer karbon olursa alkol de ne olur arkadaşlar? Primer alkol olur. Şu karbona bakalım. OH'ın bağlı olduğu karbonda iki tane karbon var. Bu sekonder olur. Dolayısıyla molekül de ne olur? Sekonder alkol olur. Birinci bileşik daha önce de çıkmış bir sınav sorusu. Şöyle sorulmuştu. Aşağıdaki moleküllerin hangisinde hem primer hem de sekonder alkol grubu bulunur demişti. Bilmek lazım. Arkadaşlar Passat 200, daha doğrusu Passat 123. Karbon sayısı üzerinden giderseniz bir karbon bir karbona bağlıysa primerdir. Bir karbon iki karbona bağlıysa sekonderdir. Bir karbon 3 karbona bağlıysa tersiyer karbondur. Dolayısıyla alkol de tersiyer alkol olur. Passat 123. Birinci bileşikte alfa karbonunda alfa karbon OH'ın bağlı olduğu karbona denir. OH'ın bağlı olduğu karbon bir hidrojen atomu vardır. Doğru. İkinci bileşiğin IUPAC adı arkadaşlar, ikinci bileşik evet gliserindir ama bu IUPAC adı değildir. Ne adıdır arkadaşlar? Yaygın adıdır. O yüzden 3 yanlış. Doğru cevap 1 ve 2 olur. Yani A şıkkı olur. Yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar ikili ya da üçlü bağ olduğunda tabii ki öncelikle yakın yerden başlayacaksınız. Eğer ikisi eşit olursa o zaman ikili bağa yakın yerden başlanır. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkili bağ nerede? 4'te. 4N. Dallanma nerede? O da 4'te. 4 metil. Bitti. İkili bağın da yerini belirttik. Dallanmanın da yerini belirttik. Üçlü bağ nerede? 1 numaralı karbonda. 1. Ana zincirde 6 karbon var. O zaman 1 hegzin olur. 1 doğru. Arkadaşlar bu bileşik Bir uç alkindir. Doğru. Uygun ortamda bakır artı 2 iyonu artı 1'e indirger ifadesi yanlış. Bu olayı bakır artı 2'yi artı 1'e, gümüş artı 1'i gümüş 0'a, bunu bir tek aldehitler ve formik asit yapar. Formik asit istisna olarak yapar. Dolayısıyla arkadaşlar bu tepkimeyi vermez. Bileşiğin 1 molünde 16 mol sigma var. Düz zincirli bir molekülde. Bakın karbon sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. C7 hidrojenleri de saydığımızda H10 oldu. Sigma bağ sayısı 7 artı 10 eksi 1. Yani atom sayısı eksi 1. 16 mol sigma vardır. Doğru. Kapalı formül C7H10'dur. Doğru. Az önce bunu da gördük. O zaman arkadaşlar ne olur? 1, 3, 4 olur. Cevabımız diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar sıradaki soru organik kimya tarihçesi ile ilgili. Hangileri doğrudur? Organik kelimesi ilk olarak Jacob Berzelius tarafından kullanılmıştır. Doğru. Bu bir doğru arkadaşlar. Berzelius'e göre organik maddeler ancak o zamanlar için geçerli. Organik canlı organik tarafından, organizma tarafından üretilebilir. Doğru. Friedrich Wöhler gelip bütün bu düşünceyi alt üst ediyor arkadaşlar. Ve anorganik madde olan potasyum siyanürden çeşitli tepkimeler sonucunda amonyum siyanür, amonyum siyanat CN ısıtıldığında arkadaşlar üre oluşur. Üre de organik bir bileşiktir. Dolayısıyla arkadaşlar bu da doğru olur. Üçü de doğru oldu. Bu bir eter. Aşağıda organik bileşiğin yarı açık formülü verilmiştir. Hangisi doğru değildir? Yaygın adı şurası etil, şurası da etil. O zaman di etil eter olur. Doğru. Simetriktir. Eter R1 O R2. Eğer R'ler aynı ise simetrik, farklısı asimetrik olur. Aynı olduğu için simetrik. Bu bileşikte arkadaşlar oksijen sağındaki karbon sayısı 2, sondaki karbon sayısı 2. Birini dallanma, birini ana zincir seçeceğiz. Örneğin burası dallanma 2 karbon. Etan anı çıkarıp yerine oksi koyduk. O zaman ne oldu? Etoksi. 2 karbonda 1, 2. Her şekilde 1'de olacağı için 1 diyememize gerek yok. O zaman bu bileşiğin ismi IUPAC ismi etoksietandır. Doğru. İzobutil alkol izomerdir. İzobutil 4 karbonlu bir monoalkoldür. Aynı Karbon sayılı monoalkol ile eterler izomerdir. Doğru. Yukarıdaki bileşikten bahsediyor E şıkkında. Diyor ki monoalkol izomeri yoktur. Neydi arkadaşlar? Eterlerin tümünün, biz monoeterlerden bahsediyoruz. Tümünün eter, düzeltiyorum. Tümünün alkol izomeri vardır. Monoalkol izomeri yoktur diyor. Yanlış olur. Dokuzuncu soru. Bir karışık soru. Hem alkol var hem de karboksilik asit var. Arkadaşlar hangisi yanlıştır diyor. Birinci ve ikinci bileşik monoalkoldür. Bu yanlış olan bu. Diğer öncüleri de anlatalım. Birinci bileşik bir alkol. İkinci bileşik bir karboksilik asittir. Birinci bileşik odunun havasız ortamda damıtılmasıyla elde edilir. Arkadaşlar birinci bileşik metil alkol, sahte rakı. Metil alkol odunun havasız ortamda damıtılmasıyla elde edilir. Doğru. Biz yanlış arıyorduk. Yanlış A şıkkında. Diğerlerini açıklayayım size. Birinci bileşik odun ruhu. Odundan elde edilen odun ruhu. İkinci bileşik ise formik asit. Yani diğer ismiyle karınca asit. Formik asit Latince'de karınca demek. Formica. Evet. Bu da karınca asidi olur. Birinci bileşik iki basamak yükseltgenirse ikinci bileşik elde edilir. Birinci bileşik bir metil alkol. Metil alkol bir kademe yükseltgenirse formaldehit oluşur. Bir kademe daha yükseltgenirse formik asit oluşur. Doğru. İkinci bileşik gümüş aynası oluşturabilir. Arkadaşlar bu da doğru. İkinci bileşik aldehit özelliği gösterdiğinden dolayı. Bakın bu formik asit ama şurası aldehit özelliği taşıyor. Dolayısıyla karboksilik asitlerden tek sadece bu gümüş aynası oluşturabilir. Aradığım cevap A şıkkıydı arkadaşlar. 10. soru. Aşağıda bazı organik reaksiyonlar verilmiştir. Arkadaşlar birinci ifade bu uç alkin. Bunu görünce amonyaklı gümüş nitrat anlayın. Şunu görünce bu şekilde yazılır arkadaşlar. Ben de o yüzden bu şekilde yazdım. Amonyaklı bakır bir nitrat olarak da yazabilirler. Bakır bir klorür olarak da yazabilirler. Bu da Fehling ayracı anlamına gelir. Birinci ve ikinci tepkime birer yer değiştirme tepkimesidir. Söylemiştim arkadaşlar bunu. Dolayısıyla uç alkinlerin Fehling ve Tollens'e tepkimesi birer yer değiştirme tepkimesidir. A bileşiği. Arkadaşlar oluşan A bileşiği de B bileşiği de X'de patlayıcı özellik gösterir. Doğru. Ve kırmızı renkli bir çökelektir. Arkadaşlar bakırdan dolayı.
Böyle sorarlar. Bilmek lazım tabii ki. A'da beyaz renkli bir çökelektir. Doğru. A ve B bileşiklerin formülleri aynıdır. İşte bu yanlış. Niye? Bir kere A bileşiğinde gümüş, B bileşiğinde bakır olacak. O yüzden yanlış olur. Birinci tepkime alkinin Tollens ayracıyla tepkimesidir. Doğru. Söylemiştim bunu da. Sıradaki soru 11. soru. Kaç tanesi karbonil grubu? Arkadaşlar karbonil grubu şu. Bu karbonil grubu. Bu varsa karbonil grubu vardır. Bakın var karbonil. Bakın var karbonil. Bakın burada da var. Kimde var? Karboksilik asitte. Karboksilik asitte karboksil grubu değil miydi hocam? Karboksil grubu başka bir şey. İşte bu karboksil. Bu karboksil. Evet. Eterlerde, esterlerde var mı? Evet. Burada da karbon grubu var. Doğru. 5 bir eterdir. Eterlerde karbon grubu yok. O zaman kaç tanesi karbon grubunun? 4 tanesi olur arkadaşlar. Hangileri gerçekleşir diyor. Arkadaşlar bu bir aldehit. Evet. Bu olay komple yükseltgenme ifade ediyor. Aldehitler yükseltgenebilir mi? Evet. Neye yükseltgenir? Karboksilik asite yükseltgenebilir. Yani bu tepkime gerçekleşir. İkincisi bir aldehit. Şunu görünce bazik ortamda gümüş nitrat anlamına geliyor. Yani Tollens anlamına geliyor. Aldehitler Tollens'te tepkime verirler. Ve hatta gümüş aynası oluşturur. Tepkime gerçekleşir mi? Evet. Üçüncüsü bir keton. Keton. Bu yükseltgenme anlamına geliyor. Ketonlar yükseltgenemezler arkadaşlar. Yanlış olur bu. Doğru cevap 1 ve 2 olur. 13. soru. 13. soru. Bir keton sorusu. Oksijene yakın yerden başlayacağız. Soldan başlarsak 1, 2, 3. Sağdan başlarsak 1, 2, 3, 4. Uzak olur. Oksijene yakın yerden başlamak için 4, 5, 6. Dallanmalar nerede? 2 ve 5'te. 2, 5 dimetil. Keton oksijen nerede? 3'te. 3 hegzanondur. Doğru. Yükseltgenme tepkimesi vermez. Doğru. Ketonlar yükseltgenemezler. Doğru bu da. Yaygın adı izopropil. Bakın arkadaşlar. Şurayı bir geri alacağım. Görmeniz açısından. Ya da şuraya yazayım, geri almayayım. CH3 CH CH3 Böyle CH2, CH3, CH3. Şu oksijen şurası izopropil. Şurası bakın 1, 2, 3. 2 numaralı karbonda bir tane CH3 varsa izo olmaz mıydı? 4 karbon için izobutil doğru. Asimetrik bir ketondur. R grupları birbirinden farklı olduğu için asimetrik ketondur. Doğru. Katılma tepkimesi vermez diyor. Yanlış. Bu yanlış. Ketonlar katılma tepkimesi verirler. Ve böylelikle arkadaşlar cevap E şıkkı olur. Katılma tepkimesi vermez dediği için bugünlük de sonuna geldik arkadaşlar. Teşekkürler. Hoşça kalın.